Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Şırdancı Mehmet olarak bilinen Mehmet abiyle birlikte 7 şehirde yapacağı açılışlarla ilgili ve aynı zamanda duyurular için videolar çekeceğiz. Sabah 5'te uçağımız var. Şimdi ekipmanlarımızı hazırlayıp İstanbul Havalimanı için yola çıkacağız. Evet, şimdi Diyarbakır ve 8'de Mehmet abinin ve ben Tatvan'a gidiyoruz. Tatvan'a gideceğiz, evet. Özel ilçesi kendisi. Mehmet abinin bayilik verdiği yerleri, tadilatları, onun haricinde ürünlerini kontrol etmeye gidiyoruz. Aynı zamanda biz de onunla birlikte video çekiyoruz. Bakalım neler olacak. Mehmet abi sen ne dersin?
Vallahi yani özellikle İrfan kardeşim çok yetenekli bir ekibim olduğu için önce kendimle gurur duyuyorum böyle bir insana çalışıyor ve kendisine teşekkür ederim. İşini çok güzel yapıyor. Allah razı olsun.
Teşekkür ederim abi.
Kalbi de güzel, yüreği de güzel, iyi bir yol arkadaşıdır.
Eyvallah abi.
Çekimlerini de çok güzel yapıyor. İşinin de hakkını veriyor. Tabii biz güçlü bir markayız ama güçlü bir ekiple olmamız gerekiyor. Şu anda biz Tatvan'ımıza gidiyoruz.
Allah razı olsun.
Bir yer açacağız. Tabii yeri açmadan önce onun bir tanıtımını tadilat sürecinde takip etmek gerekiyor ki yanlış bir şey yapmamamız için, Tatvan'a iyi hizmet etmemiz için kontrolleri sağlamaya gidiyoruz. Sırada bir de insanlara duyuruyoruz ne zaman açılacağını. Bugün de biz o duyurumlarımızı yapacağız ve geri döneceğiz.
Evet.
Teşekkürler. İyi ki varsınız.
Sabah 7 sularında İstanbul'un Fatih Şubesi'nden yola çıktık Mehmet abiyle. Sabah 7'de uçağımız vardı.
7'de değil babacığım.
Yaklaşık 7'de değil miydi?
Saat 6'da kesin.
<laughs> Doğru. 6'da, ya daha doğrusu biz 5'te çıktık da 6'da havalimanında olduk. 7 gibi uçağımız hareket etti. Önce Diyarbakır'a indik. Sonrasında Diyarbakır'daki şubeyle görüşmesini yaptı Mehmet abi. Biz de tam Hasan Paşa Hanı'nın önünde, aynı zamanda Ulu Cami'nin yanında güzel bir şekilde orada duyuru mahiyetinde bir video çektik. Sonrasında şube ile görüşmesini tamamladı Mehmet Bey. Ondan sonra şimdi Tatvan'a doğru yola çıktık. Yaklaşık bir 2,5 saat yolumuz sürecek. Bakalım bizi orada neler bekliyor. Evet, uzun zamandır YouTube'da aktif değildim. Daha çok kamera arkasında kaldım. İnceleme videoları, çekimler, set planları derken üretmeye devam ettim. Ama bunları sizinle burada çok fazla paylaşamamıştım. Açıkçası biraz ara verdim de diyebiliriz. Ama artık tekrardan buradayım ve yeniden YouTube'a içerik üretmeye başladım. Bundan sonra hem yaptığımız çekimleri hem de bu çekimlerin perde arkasını daha çok sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu videoda tam olarak onlardan biri. Yakın zamanda oldukça yoğun ve bol yolculuklu bir kampanya sürecine girdik. MasterChef'ten tanıdığınız Şırdancı Mehmet abi ile birlikte bir kampanya için yola çıktık. Diyarbakır, Muş ve Bitlis şubeleri için duyuru ve kampanya videoları planladık. Setlerimizi oluşturduk ve çekim takvimimizi netleştirdik.
İlk etapta bu üç şehir için yola çıktık. Diyarbakır, Muş ve Bitlis için. İlk gidişimizde hava şartları bizim için oldukça iyiydi. Evet, biraz yağış vardı ama genel olarak çekimleri engelleyecek, bizi zorlayacak bir durum yoktu. Set kurumları oldukça rahat geçti. Çekimler planladığımız gibi ilerledi. Moraller yüksekti, tempo iyiydi, Mehmet abinin enerjisi mükemmeldi. Bu çekimlerin ardından İzmir'e geri döndük. Kısa bir mola verdik diyebilirim. Ama aslında mola değil de yeni bir hazırlık süreciydi. Çünkü ardından Ankara ve İstanbul programlarımız başladı. Farklı şehirler, farklı setler, farklı enerjiler. Ama işin güzel tarafı şu ki her şehir kendi hikayesini beraberinde getiriyor. Ankara ve İstanbul çekimlerini tamamladıktan sonra tekrar Diyarbakır, Muş, Bitlis için yolculuğumuz başladı. İşte asıl macera da burada başladı diyebilirim. İkinci gidişimizde Diyarbakır bizi bu sefer güneşle karşıladı. Hava açık, keyifli, çekim yapmak için neredeyse kusursuzdu. Işık çok güzeldi. Planladığımız sahneleri rahat rahat aldık. Ama Diyarbakır'dan sonra Muş ve Bitlis'e geçerken Muş'tan sonra doğru yola çıktığımızda her şey bir anda değişti. Bitlis tarafına yaklaştıkça hava inanılmaz şekilde soğumaya başladı. Ardından yoğun bir kar yağışı yağdı. Gerçekten beklediğimizin çok üzerinde bir soğuk ve zorlu hava şartlarıyla karşılaştık. Yollar yer yer kapalıydı. Sürüş zorlaştı. Ekipmanları kurmak ayrı bir mesele oldu. Kamera, bataryalar, ışıklar, soğuk her şeyi etkiliyor. Çekimler de bu şartlardan doğal olarak etkilendi. Hem ekip olarak zorlandık hem de planlarımızı anlık olarak revize etmek zorunda kaldık. Ama işin güzel tarafı şu. Tüm bu zorluklara rağmen ortaya çıkan görüntüler gerçekten çok güçlüydü. Kar, soğuk, yol, o atmosfer hepsi videolara ayrı bir ruh kattı. Aslında bu tarz yolculuklar bana hep şunu hatırlatıyor. Kamera önünde görünen birkaç dakikalık görüntünün arkasında saatlerce süren yolculuklar, hazırlıklar, planlar ve bazen de doğayla mücadele var. Ama biz tam da olarak bu işi bu yüzden seviyoruz. Bu videoda hem bu kampanya sürecini hem de yolculuklarımızın perde arkasını sizlerle paylaşmak istedim. Önümüzdeki süreçte bu tarz vloglar, set arkası videoları, çekim planları ve farklı deneyimler daha sık sık gelecek. Eğer bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorumlarda görüşlerinizi benimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.